Deniz Tekbaş kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator ikiye gelen bir nokta kırk güncellemesiyle birlikte ProMods'a bildiğiniz üzere iki nokta elli iki güncellemesi de geldi. Ve bu iki nokta elli iki güncellemesinin içerisinde Türkiye'ye Mersin ve Hatay illeri de eklendi. Ee, bugün sizlerle birlikte Hatay Lazkiye, Suriye Lazkiye sınırından bu kapıdan geçeceğiz. Ve Hatay'dan, e, önce Antakya, ardından İskenderun ve en son olarak da Mersin'e varacağız. Ee, bildiğiniz üzere, yani bilmiyor, e, bazılarınız bilmiyor da olabilir. Ee, biz normalde ailem Hataylı ama ben sadece Mersin'de doğdum. Bu da benim için bir ilk olacak. Ya kardeşim bir konuşturmuyorsunuz ama ya.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Ya bir konuşturmuyoruz. İki saniye şurada bir şey yapacağız. Siz gidiyorsunuz arkadan korna basıyorsunuz. Düt düt, ah ben de basarım, Allah Allah. Arkada iki saattir şey yapıyor. Neyse biz hemen e, lafı çok uzatmadan yola koyulalım. Öncelikle karşınıza böyle bir sınır kapısı var. Sınır kapısından, e, tabii bizim ağır vasıtaların, tırların geçtiği yerden şimdi, e, memurlara belgemizi uzatacağız. Belgelerimizi kontrol edecekler. Ardından da biz, e, umarım herhalde belgemizde bir eksiklik yoktur. <laughs> Eksiklik varsa sıkıntı çünkü buradan geri dönmek zor. Arkada zaten trafiği birazcık kapatmak zorunda kaldım. Her şey usulüne uygun. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederim. Güzelim Türkiye topraklarına girmiş bulunmaktayız. İlk defa ben bu arada Türkiye topraklarına giriyorum bu oyunda, Euro Truck Simulator'da. Ee, Hatay il sınırı. Aa, memleketim benim ya. Şu an <laughs> ilk defa görünce böyle oyunda bir içim değişik oluyor. Ee, normalde ben aslında, e, Samandağ'ın da eklenmesini isterdim. Keşke böyle Samandağ'dan da falan geçilse. Ee, biz aslen çünkü Samandağ'da yaşıyoruz. Bizim, e, aile büyüklerimiz olsun. Ee, annem babam da eskiden Hatay'da yaşıyorlar. Samandağ tarafında yaşıyorlardı. Burada, e, ilk karşımıza gelen herhalde sol tarafta ne yapma? Cami mi o ya? Cami gibi sanki minaresiz cami yapmışlar. Filgas. Filgas diye bir şey. Şenköy. İlk defa böyle yerler görüyorum. Tabii biz Hatay'da Samandağ'a gittiğimiz zaman böyle yerler görmüyoruz sınır kapısına gitmediğimiz için ama e, Filgas'ı ilk defa duydum. Keşke böyle birazcık benzetselerdi isimleri. Hani bet, e, petrol ofisi değil de betrol ofisi falan tarzı bir şeyler yapsalardı belki daha güzel olabilirdi. <laughs> E, yollar bence güzel. E, şimdi nasıl? Türkiye, e, ben Hatay'a gittiğim için böyle dağ tarafları gerçekten, e, Hatay'da böyle gözüküyor. Bizim Harbiye, Harbiye zaten yaklaşık Samandağ mesela, e, şu an Harbiye'nin içine girdik. Harbiye yaklaşık yarım saat falan Samandağ'dan. Bakalım buradan gözüküyor mu? Ay, e, bakın İskenderun Samandağ. Şimdi biz Mersin'den Hatay'a giderken ne oluyor? Önce İskenderun'a geçiyoruz, oradan Antakya'ya geçiyoruz, oradan Samandağ'a geçiyoruz. Burada bakalım doğru mu yapmışlar? Şu an Antakya ileride kaldı. Aynen Samandağ, İskenderun doğru. Çok güzel yapmışlar. Ben çok beğendim bu arada. Ama Antakya direkt gözüktü. Niye bilmiyorum.
Bakalım acaba buralardan Samandağ'a falan gidiş var mı? Yok. Aa var diyor. Allah, ben ne yapıyorum? Amca bir dur amca. Amca aman diyeyim. Yolun yabancısıyız, yapmayın. Yanarız. Burada sanırım ufak bir terslik mi olmuş? Anlamadım ben de tam olarak. Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Ben de yanlış biliyor olabilirim. Haritada tam olarak nasıl gözüktüğünü bilmiyor olabilirim. Ee, acaba şeyi çok merak ediyorum. Mesela Antakya'dan İskenderun'a doğru giderken otobanda şey var. Ee, böyle Luna Park var. Böyle bir alışveriş merkezi var. Büyük bir alışveriş merkezi. Sol tarafa gidemiyoruz. Anladım. Heh, burada şey sol tarafta kalıyor. Ee, Samandağ burada sol tarafta kalıyor. Tamam, biz demek ki hep sağ taraftan geldiğimiz için öyle geldi bana. Ee, işte büyük bir mağaza var mesela, Prime Mall diye bir <laughs> Prime Mall, Prime Mall derken aslında ben böyle bazen şey oluyorum. Y- Yanlış söylüyormuşum gibi oluyor ama gerçekten de öyle yani mağazanın ismi ve bayağı geniş büyük bir mağaza. Hatta dışında böyle ufak bir Luna Parklarda dönen şeyi falan vardı. Ne diyorlardı ona Luna Park'ta ya? Abi izin verin ben şu aradan geçeyim. Şöyle sola işaretimi çekeyim de sonra değil mi, trafik kurallarını çiğniyor çiğniyor demeyin diye. Ee, işte bazen böyle Prime mal falan söylerken kendimi kötü hissediyorum. Böyle mal dermiş gibi bir insana sanki hakaret ediyormuş gibi geliyor ama öyle değil. Acaba oradaki insanlar nasıl diyor bilmiyorum. Bakalım e, ileride böyle bir tam şöyle şundan emin olabilirsiniz. Aynı yol. Yani böyle bir tarafınız sağ taraf. Aynen şu an mesela ben de o canlandı hemen gözümde. Ben e, Mersin'den Samandağ'a doğru giderken böyle sağ tarafımız genelde hep dağlık olur. E, böyle bir yerlerde hatta İskenderun'dan sonra geçerken şey oluyor. E, böyle bir yamaç gibi bir şey var böyle. Bayağı dümdüz bir ova gözüküyor. En sevdiğim yerlerden birisi aslında orası. Burada bir keskin bir viraj var. Ee, Kırıkhan, Kırıkhan sağ tarafta kalıyormuş. Tabii bunlar muhtemelen gelecektir yani ilerideki güncellemelerde hep birlikte gelecektir mutlaka. Allah'ım. Haydi abi, haydi abi. Polis abimiz saygılar. Oo, polis arabasını bayağı güzel yapmışlar ama. Polis arabası mis olmuş. Yani tam Türkiye'ye benzetmişler. Ben bundan eminim. Hatta bu yol mu o? Bir şey diyeyim mi? Aha bu yol sanırım. Bakın sağ taraf ova, burası mı bilmiyorum ama çok şey oldu böyle hemen gözümde canlandı oralar. Yine böyle değişik yollar var. Yine böyle keskin dönüşler var bu tarz gibi. Ee, ondan başka şu an dorsemizde e, on dört ton üzümle birlikte Mersin'e gidiyoruz. Laskia'dan aldım yükümü. Ee, dedim yükümüz boş gitmeyelim. Ee, tır böyle tam full sürekli hızlı hızlı gitmesin, yavaş yavaş gidelim.
Her yerde Türk bayrağı. Gerçi okul, okul sanırım. Burada yapmak istedikleri şey okul herhalde. Yanlış anlamadıysam e, okul yapmaya çalışmışlar ya da okul mu gerçekten bilmiyorum. O ne? Bu ne, konsolosluk mu burası? Herhalde konsolosluk mu yapmaya çalışmışlar? Öyle bir şey mi varmış Hatay'da? Ben bilmiyordum. Türkiye bayrağı var, Amerikan bayrağı var. Aha, Belen. Belen e, Hatay'da aslında yukarıda bir yerde. Samandağ, rakımı yüksek bir yer ama burada böyle alçak, yani normal sanki düz sınırmış gibi, deniz hizasındaymış gibi yapmışlar ama bilmiyorum. Mesela biz Belen'e çıkarken e, Belen yoluna doğru böyle bayağı bir dik yokuş çıkıyorduk. Bizim e, eskiden Allah yavaş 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 yavaş. Bizim eskiden böyle şeye çıkarken, e, yokuş çıkarken arabamızda böyle bir ufak sıkıntı vardı. O yokuşu çıkamazdık, böyle yirmi ile falan çıkardık. O aklıma geldi. Belen deyince direkt yokuş aklıma geliyor. Şimdi buradan bizi şehir merkezine yolluyor. Önümüzde tabii arabalar var. E, acaba arabaların plakalarını düzenlediler mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani hiç dikkat etmedim o sırada ama arabaların plakaları düzenlendiyse gerçekten çok iyi yapmışlar demektir. İskenderun'u görmüş olduk. iki yüz kırk sekiz bin nüfusuyla birlikte İskenderun'a geldik. Şimdi bizim, e, buradan İskenderun limanından biz Mersin limanına gideceğiz gemiyle birlikte. Çünkü daha normal, e, İskenderun'dan Hatay'dan, e, otobanı yapmamışlar tam olarak. E, nedeni ben de bilmiyorum ama keşke yapsalarmış, daha iyi olabilirmiş yani. Gemi gemi olmuyor. Ben pek hoşnut olmuyorum gemi olmasından. İskenderun limanı zaten İskenderun'la Mersin arası yaklaşık, e, gerçek hayatta iki, yani tabii o arabadan arabaya basmanıza göre değişir ama yaklaşık ortalama bir hızla giderseniz iki iki buçuk saat içerisinde İskenderun'a kadar varmış olursunuz. Mersin'den çıkarsanız ya da İskenderun'dan çıkarsanız. Şimdi limanımıza girelim. Bakalım ne yapmışlar buralara. Burada zaten klasik liman. Ee, Euro Truck Simulator'ın, e, normal. Aha. Hayda, oha, beni ça-, o adam beni mi çağırdı o? Oha, mekanikleri çok değişik. Yani oyuna gelen güncellemeleri ben çok sevdim. Ş-, şimdi İskenderun'dan Mersin'e yolculuk süresi beş saat diyor. beş saat değil, bunda bir hata olmalı. Ama gerçi şimdi deniz yolu falan farklı olabilir. Bir de bu gemiler daha mı yavaş gidiyor acaba? Herhalde ondan. Şimdi Viking Terminal Marihan. Ne alaka? Ben burayı istemedim ki. <laughs> Şimdi Mersin Limanı'ma gelmiş ol-, bulunduk abi. Mersin Limanı. Bizim Mersin Limanı ah şurada. Şuraya çok yakın. Biz Mersin Limanı'na aşırı yakın bir yerde yaşıyoruz. Şu an bakayım. Böyle bir şey var Mersin'de. Mersin Limanı'nda yine böyle taşlar falan var. Ee, hatta şöyle sıfır kamerasına girsek, e, şöyle aşağı size göstereyim.
Ee, burada ne yapmışlar? Ee, Mersin'de e, ünlü bir yer var, Marina diye. Yani me- merkez tarafında. Ee, burada onu canlandırmaya çalışmışlar sanırım. Mersin Marina. Ee, hatta haritalarda da şöyle göstereyim ben size. Ee, dünya haritasına girdiğiniz zaman e, burada marina olarak geçiyor hatta. Bu marina aslında limana o kadar yakın bir yer değil. Tabii bu oyun olduğu için olabildiğince yakın yapmışlar. Olabildiğince küçük yerde küçük şeyler yap, e, daha ayrıntı vermeye çalışmışlar. E, ben aslında şuradan e, düz gidip şuraları da bir e, size gösterip öyle yükümü teslim etmek istiyorum. E, bakalım daha Mersin'de ayrı e, bir şeyler yapmışlar ama çok merak ediyorum bu sırada. Bu arada ben e, hiç hile yapmadım oyuna. Her şeyi kendi <laughs> paramla yaptım. E, yine geldiğimiz zaman e, bu bayrak ne bayrağıydı unuttum ben. E, dün dün e, Ömer yayındayken bana söylemişti onun ne bayrağı olduğunu ama ben şu an hatırlamıyorum. Türkiye hoş geldiniz, welcome bir şeyler bir şeyler diyorlar. Yabancı dillere çevirmişler hep işte. Oba Mersin ki... Ya nasıl takılabiliyor ya? Abi köpek bir oradan bir ittir bakayım bizi. Aha, Allah havlu abi tamam saygılar. Kusura bakma köpek abi. <laughs> Köpek abiye saygılar olsun. Bir baktı yani köpek dedim. Bana bana mı dedim birader der gibi baktı. Mersin nüfusu. Hayda Mersin'e geldik be. Mersin bir nokta sekiz milyon nüfusuyla birlikte. Şimdi dönemeçten e, ay, ileride kavşak var. Kavşaktan düz gidip sollayacağız. E, bir Mersin içinde bir bakalım ne var ne yok diye. Mer- Araba önümüzde yok oldu lan. Araba önümüzde yok oldu. Şuradan sola işaretimizi verelim. Ya Allah. Döndürdük. Acaba ileriden dönüş var mı? Tamam geç haydi. Geç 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 geç. Geliyor musunuz? Geliyor musunuz? Bir durun Allah rızası için. Şurada bir durun ya. Ben mi geçeyim? İşimiz var, gücümüz var arkadaş. Siz bomboş gidiyorsunuz, bomboş dönüyorsunuz. Şuradan bir dönelim bakalım Mersin'e neler yapmışlar. Adana Niğde. Oğlum Adana, gerçi Adana Niğde tarafında var mı bilmiyorum. Belki vardır. Şimdi Adana ile Niğde ne taraflarda ben onu pek hatırlayamadım ama. Bu arada tam ya çok güzel yapmışlar. Ben mi çok abartıyorum yoksa yani e, şey mi geliyor hani benim memleketim diye mi böyle geliyor ama buraları çok benziyor. Buradan mesela normalde e, sanırım burada yapmak istedikleri şey e, sağ gidişte artık Hatay yoluna getirecekler. Muhtemelen benim düşüncem e, olarak. Hani demin çıktığımız sağ tarafımız kapalıydı ama oradan normalde Hatay böyle otobana doğru gitmemiz lazım.
Vay canına, oha! Şu an gözümde direkt her şey canlanıyor. Aynı. Biz, e, mesela şimdi buradan ileride otuz dördüncü caddeden aşağı inebiliyorsunuz. Mersin Üniversitesi'nden bir önceki kavşak mı oluyor? Yok. Direkt Mersin Üniversitesi kavşağı falan oluyor. Bakalım burada oraları yapmışlar mı? Böyle Mersin Üniversitesi tarzı bir şey yapmışlar mı? Öyle büyük bir bina yapmış olabilirler. Çünkü buralarda üniversite olması lazım normalde. Ama yapmamışlardır muhtemelen. O kadar detay eklediklerini ben de düşünmüyorum. E tabi bu normal tır oyunu, yani Euro, adı üstünde Euro Truck Simulator, e, sürüş oyunu. Bu kadar ayrıntı eklemezler diye düşünüyorum. Erdemli Silifke'ye doğru, buradan Erdemli Silifke'ye doğru gidiliyor. Çok güzel yapmışlar. Oyunun yapımcılarına gerçekten bu arada çok teşekkür ediyorum. Abi Türkiye'ye e, daha çok önem verilmeli bence. Çünkü Türk oyuncusu Euro Truck Simulator kullanan Türk oyuncu çok fazla. Yani e, yarısı yarı yarıya bence diyebilirim. E, benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü yani her yerde Türk var. Ya diğer tüm milletleri toplayın, ülkeleri toplayın. O kadar Türk oyuncu vardır. Çünkü Türkler böyle e, bu tarz oyunları seviyor. Yani biz çok seviyoruz böyle şey oyunlarını. Sohbet, muhabbetle, arkadaşlarla birlikte gezdiğimiz oyunları çok severiz. Şimdi ben hala etrafa bakmaya devam etmiyorum ama çok. Bakayım. Buralarda herhangi bir şey yok zaten. Düzlük şeklinde yapmışlar. Karşıya deniz mi koydunuz siz? Oha, çok güzel. Şimdi Erdemli Silifke sağ tarafta kalıyor. Mersin Alala. Biz tekrardan e, şeye döneceğiz. Yükümüzü teslim ettiğimiz yere döneceğiz. Çok güzel olmuş buralar. Uf, Allah'ım. Abi dur. Bir şey diyeyim mi? Burası mı? Olmaz. Burası olmaz. Ben kapak fotoğrafını şey yapacaktım. Ee, şimdi thumbnail de düşünüyorum bir yandan. Ee, Suriye sınırından e, Türkiye'ye geçtiğimiz zaman şöyle bakalım gelen var mı? Aynamızdan yok, çıkabiliriz yola. Abi ne bu benim şu köşelerden çektiğim ya?
Avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Şu köşelerden çektiğim kadar hiçbir şeyden çekmedim yemin ediyorum. Sürekli köşelere takılmazsın arkadaş. Tam a- herhalde sağ aynaya bakmadığım için çok fazla böyle şey olabiliyor tabii ki. Şimdi gidelim yüzüm, e, yüzüm
Gülü elbet bir güle verin.
<laughs> yükümüzü teslim edelim. Genel olarak e, ben Mersin'i beğendim yapmalarını. E, çok sevindim ayrıca. Çünkü orada seksen bir ilden sadece şu an yaklaşık sanırım dört ya da beş tane var. Edirne, İstanbul, Hatay, bir de Mersin oldu. Ve bu dört ilin arasında olmamız çok da beni gururlandırdı gerçi. Aa, yine değişik. Lan Fransız bayrağı mıydı? O ne bayrağıydı? Bir tanesi herhalde Belçika mı? Şey bayrağı, onu biliyorum. Diğeri herhalde Fransız. Oğlum ne oluyor burada? Adamlar herhalde devlet... Ne oluyor lan? Acaba bunlar şey mi veriyor? Mesaj mı veriyorlar bize?
Yani topraklarınızdayız diyor. Şimdi bu oyundan böyle çıkarılmayacak şeyler de olabilir. Bilmiyorum tam olarak arkadaşlar. Her şey beklenir bunlardan. Kimin yaptığını bilmiyoruz sonuçta bu oyunun. Yapımcısı e, şey olarak geçiyor ama e, neydi? S C S Software olarak. S C S'nin açılımını ben de bilmiyorum tam olarak. E, geçiyor ama kim yapıyor bu oyunu bilmiyoruz sonuçta. Biz onlar yapıyor, bize oynamak düşüyor. O Azerbaycan bayrağı da eklemişler. Bayağı güzel, bayağı güzel. Sevindim. Burada bu Rusya bayrağıydı herhalde. Rus bayrağı öyle miydi lan? Herhalde Rus bayrağı. Benim tabi böyle pek e, şeyler coğrafyayla aram iyi değil. Ondan dolayı sayısalcı oldum. Yine mi köşeye takıldım? Ay anasını avradını. Lan.
Avradını. Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Ya kardeşim bir çıkayım şuradan. Bir vurmayın bana. Abi ben oraya nasıl girdim ya? Yemin ederim şak... Lan aç diferansiyelleri. Hay ben şansıma, zaten bende şans yok ki arkadaş bak. Ya şu köşelerden çektiğim kadar hiçbir şeyden çekmedim ya. Çık şuradan, çık çık çık. Hah, sonunda çıktık be. Abi niye böyle oyunda böyle şeyler? Dur diferansiyelleri. Yok, diferansiyelleri tamam kapatmışız. Sıkıntı yok. Gidelim şimdi doğru düzgün bir yükümüzü teslim edelim. Şu köşelerden çektiğim, çektiğim kadarı başka hiçbir şeyden çekmedim arkadaş. Tabi olabildiğince her yerde Türk bayrağı koymuşlar ama bilmiyorum yani bu kadar çok fazla Türk bayrağı var mı normalde? Her yerde koymuşlar yani, acaba burası Türkiye belli etmek için mi? Bilmiyorum tam olarak ben de. Gidelim burada yükümüzü teslim edelim. Adana tarafındaymış hatta. Kolica. Kolica mıymış ismi? Çok güzel. Şimdi sağa bakalım gelen var mı? Yok. Dön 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 dön. Yükümüzü burada teslim edelim. Ee, evet arkadaşlar, bugünlük e, sizinle birlikte e, Hatay-Mersin arası yolu çektik. E, tabii bir süre e, gemiyle de geçiş yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu serinin daha ben şey de düşünüyorum, Suriye'yi çekmeyi düşünüyorum. Böyle her yeri gezmek istiyorum. E, bu serinin devamı için e, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.